Allah korkusu taşıyan kimse ibadetini sırf Allah rızası için yapar. Riyadan kaçınır. Mükellef olduğumuz görevleri niçin yapıyoruz? Allah emretti diye yapıyoruz, değil mi? Allah emretti diye. Güzel kardeşim, Allah emretti, ben onun için namaz kılıyorum. Allah emretti, ben onun için oruç tutuyorum. Allah emretti, onun için hacca gidiyorum. Sadece Allah emretti diye. Evet. Hizmet mi yapıyorsun? Başkalarının gözüne girmek için camilerde, vakıflarda, Allah için kurulan samimi kuruluşlarda eğer hizmet yapıyorsan başkalarından övgü toplamak için değil, Allah rızası için, onun için yapmak lazım. İşte Allah korkusu amelde kendini gösterir. Eğer Allah korkusu için yapılıyorsa riyadan, gösterişten uzak olur. Eğer aksi yapılıyorsa bu amelde de Allah korkusu yoktur güzel kardeşim. Daha doğrusu Allah korkusunun belirtileri yoktur. Evet. Eğer insan her ibadetini Allah rızası için yaparsa o zaman ne olur işte? Allah'ın haklarında şöyle buyurduğu kimselerden olur. Kimmiş o kimseler? İyi dinleyin. Allah buyuruyor Zuhruf suresinin otuz beşinci ayet-i kerimesinde. Rabbinin katında ahiret günahlardan korkanlar içindir. Evet. Ahiret kimler içinmiş? Cennet kimler içinmiş? Allah'ın rahmeti kimler içinmiş değerli kardeşlerim? Rabbinden korkanlar içinmiş, değil mi? Rabbinden korkanlar içinmiş ahiret. Ahireti istiyorum, istiyorum ahireti. Ben de istiyorum, hepimiz istiyoruz. Dön de kendine bak güzel kardeşim. Ben de bakıyorum kendime. Hepimiz kendimize bakalım. Evet, Zariyat on beşinci ayet-i kerime. Ne buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu? Günahlardan sakınanlar hiç şüphesiz cennetlerde ve pınarların başlarındadırlar. Evet. Günahlardan sakınanlar hiç şüphesiz ya, Allah diyor ya güzel kardeşim. Seni bizi yaratan Rabbimiz buyuruyor ya. Şüphesiz, şüphesiz. Zerre kadar şüphe yok. Günahlardan sakınanlar yarın cennette pınar başlarında diyor Allahu Teala. O zaman şu günahlardan kurtulalım. Atalım şu günah yüklerini. Atalım sırtımızdan, kalbimizden, vücutumuzdan, her zerrelerimizden atalım gitsin şu günahlar. Neyle atacağız? Tövbeyle atacağız. Tövbeyle. Samimi tövbeyle. İbadetlerle, iyi insanlarla, salihlerle beraber olmakla. Bak ne diyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de? Salihlerle beraber olun güzel kardeşim. Bakın Buhari hadisi şerifinde bir hadis-i şerif vardır. Hani eski ümmetlerden çok günah işlemiş, doksan dokuz kişiyi öldürmüş. Derdine bir çare arıyor. Ben affolunmak istiyorum. O kadar haramlar işledim, kurtulmak istiyorum. Ben böyle Allah'ın huzuruna çıkmak istemiyorum. Affolunmak istiyorum diyor, çare araştırıyor.
Gidiyor bir alime, kısa anlatıyorum. Alim diyor ki senin derdine çare ancak şu olabilir diyor. Allah affeder mi affetmez mi ben orasını bilemem. Ama diyor ki ne Allah'ın salih kulları var, o beldeye git. Onların arasına gir. Allah seni mahrum bırakmaz diyor. Allah seni mahrum bırakmaz. Allah niye mahrum bırakmaz biliyor musun? Allah Celle Celaluhu o kadar merhametli. Kuluna o kadar cömert. Şanı o kadar yüce. Düşünsene bir beldede hep salih insanlar var. Onların içine bir tane kötü huylu biri girdi. Günahkar biri girdi. O salih kişiler iyi huylu olduğu için, salihlerden olduğu için onlar kurtulanlar. Yani Allah Teala onlara rahmet nazarıyla bakıyor. Şimdi Allah onların arasına giren bir tane kulu günahkar bile olsa mahrum bırakır mı güzel kardeşim? Ben bunu yapmam diyor. Anladınız? İşte Allah iyilerle beraber olun diyor. Güzel kardeşim. İnsan sevdiğiyle beraber. Ayet var güzel kardeşim. Hangi sahabe ismi aklıma gelmedi şimdi. Çoğu zaman sohbetlerde değindim. Öyle bir sahabe ki peygamberimizi görmediği zaman rengi benzi atıyor, hastalanıyor, dertleniyor, kederleniyor. Her halinden hastalığı belli oluyor. Peygamberimiz görüyor o sahabesini. Ya Sevban radıyallahu anh, Allah hatırıma getirdi. Ne oldu sana diyor. Halin nedir senin? Hastalandın mı ya Sevban? Yok ya Resulullah diyor. Sizi göremeyince böyle oluyorum diyor. Sizi göremeyince böyle oluyorum. Hastalanıyorum, rengim atıyor. Dertleniyorum, kederleniyorum ya Resulullah. Göremedim sizi birkaç gün. Bir de diyor hatırıma diyor ya Resulullah şu geliyor. Bu dünyada bile ben sizi göremeyince böyle oluyorum. Rahatsızlanıyorum, hastalanıyorum. Yarın sonsuz hayatta, ebedi hayatta sizi göremezsem halim ne olacak acaba diye onu düşünüyorum. Siz cennette olacaksınız. Allah'ın Habibisiniz. Dolayısıyla en yüksek makamlarda olacaksınız. Ben cennete girsem bile o makamlara ulaşamam. Sizi göremem endişesi, korkusu var içimde ya Resulullah diyor. Derde bak ya. Derde bak, derde. Sahabenin derdine bak. Bugün ne kazanacağım, ne yapacağım, ne yiyeceğim, ne içeceğim, nerede eğleneceğim ümmeti Muhammed'in derdi. Ya bir Hazreti Sevban'ın derdine bakın. Bir de bizim bir gün ümmeti Muhammed'in derdine bakın. Yarın seninle beraber olabileceğim mi ya Resulullah derdinde? Sizi görebileceğim mi ya Resulullah derdinde? Tam Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazreti Sevban'a cevap vermek üzereyken Cebrail aleyhisselam geliyor. Cebrail aleyhisselam geliyor. Hazreti Sevban'ın sorusuna Allah Celle Celaluhu cevap veriyor. Hem de ayeti kerimeyle vahiy indiriyor Allah. Vahiy indiriyor. Allah'a ve peygambere itaat edenler. Sen kime itaat edersin? Sevdiğine itaat edersin, öyle değil mi?
Allah'a ve peygambere itaat edenler yarın peygamberlerle, salihlerle, şehitlerle beraberdir diyor Allah Teala ayet-i kerimede. Demek ki insan sevdiğiyle beraber. Değil mi? İnsan kime itaat eder? Sevdiğine itaat eder. Bugün birisi beni seviyorsa bir arkadaş olarak, bir dost olarak, bir Müslüman kardeş olarak ben ondan bir şey rica edersem bana itaat eder, dediğimi yapar. Ama beni sevmiyorsa istediğim kadar laf söyleyeyim dediğimi yapmaz güzel kardeşim. İnsan kime itaat eder? Sevdiğine itaat eder. Yarın sen peygamberle mi beraber olmak istiyorsun? Salihlerle mi beraber olmak istiyorsun? Evet, hepimiz istiyoruz. İtaat edeceğiz. Seveceğiz, çok seveceğiz, itaat edeceğiz güzel kardeşlerim.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.